Otobüsümüze bindik. Otobüs 2 saatlik bir yolculuktan sonra bizi aktivitenin yapılacağı alana ulaştıracak. Doğası güzeldi ama maalesef bütün dünyada olduğu gibi Vietnam'da kendi doğal dokusuna yeterince sahip çıkamamış. Doğal çevreyi doğal haliyle korumayı yeterince başaramamış gibi ilk izlenimlerim bunlar. Tabii çok yeri gezip böyle bir fikir beyan etmek daha doğru olabilir. Vietnam'ın en önemli turizm merkezi bile bu kadar kirli ise gerisini düşünemiyorum. Demek ki yeterince tedbir almıyorlar. Koruma konusunda başarısızlar. Yeni bir aktiviteye başlıyoruz ve güzel bir gün olmasını umuyor ve diliyorum. Vietnam'da turistlere tahsis edilen otobüslerde daha önce karşılaşmadığım kadar teknolojik elektrikli koltuklar var. Kendi arzu ettiğin şekilde koltukların durumlarını ayarlayabiliyorsun. Bir otomobildeki elektrik koltuğu düşünelim. Hatta bu uçak koltuğundan bile daha konforlu diyebilirim. Bugüne kadar gördüğüm en konforlu <laughs> araç koltuğu otobüslerinde bulunduruyorlar. Bu çok güzel tabii. 2 saatlik otobüs yolculuğundan sonra geldiğimiz nokta burası. Alan çok büyük olduğu için ulaşım bu şekilde vasıtalarla oluyor. Nihayet gidiyoruz bir yere <laughs> bakalım. Tapınağa doğru yola çıktık. 2 saat zaman geçirecekmişiz. 2 saatlik burada bir gezi süremiz var.
Before we go inside here visiting, give me about a few minutes in here. They put small money in here for the donation. And also the local people in the curtain for the lucky day. That's why.
See here the pagoda. Now I'm go up this up.
Bugüne kadar ziyaret ettiğim
Anywhere. That is right for the day I'm working.
en içi dolu bir sanat eseriyle dolu bir tapınak diyebilirim. Yani Angkor Wat da çok güzeldi ama buradaki heykeller her biri bir sanat eseri.
Normally, the offering from the rich, they really live for the boy, the male, for the take care of them until they die, after they die. Because if you don't have the family, no one to take care of you. So that's why normally when you get sick or when you homeless up, normally they will come to temple, pagoda, take for the food from the rich person sharing.
Sonsuz gibi giden bir tapınak ve o kadar çok heykel var ki bunların da her biri bir şahsiyeti temsil ediyor muhtemelen.
Because sometimes the government in the Vietnam not so good for the thing.
Evet, çok büyük bir çan. Bu bakıra benziyor. Bu da tokmağı vurduğunda çıkaracak olduğu ses. Vay. Taoizm ve Budizm tapınaklarında daha önce gördüğüm kadarıyla evet bir mimari var ve ama içine giriyorsunuz sadece bir boya süsleri ve boştur.
Sometimes it's not so good for the health, but very good for the mind. And anyone in here, if you travel about the north of the Vietnam, like about the Ha Giang Loop,
Bu gerçekten bir sanat eseri.
one of the mountain area, you may see the local people, they growing one of the tree, look like, but not taken, to get the for hemp, make for the clothing.
Buraya harcanan emek zaten etkileyici olan o. Yeri anlamlı kılan ya da insanı o uhrevi havaya sokan o yerin o ihtişamı, görkemi ve emek, harcanan emeğin size verdiği o hissiyat,
Look like very similar for the Malawi. Because you know, when I take the tree,
etkileşim oluyor. Evet, ilk defa böylesine farklı bir
something in there, they just picked up and they didn't tell me.
tapınağa gelmiş oldum Vietnam'da.
So I smoking that different that. Okay, when you go inside there,
Çünkü daha önce böylesine tapınaklar pek görmeye alışık değilim. Biraz da kilisevari, kiliseyi andıran bir yapısı da var. Burada.
O kadar çoklar ki 500 adet heykel var. Her bir parçadan 500 adet farklı heykeller var. Bunları çekmekle bitirmek de mümkün değil. Yani gez gez artık çekmiyorum da. Tabii çok ilginç, çok ilginç ama çekip de onu başkalarının ilgiyle izleyeceğini düşünmüyorum. Burada bir sanat var. Yani bir sanat icra edilmiş ve bir kişi burada karakteriyle ve heykele yansıtılmış. Yani güleçliğiyle, sempatikliğiyle, yani ilginç kadar heykelin işlenmesi, çalışılması çok büyük bir emek. Takdir etmemek mümkün değil. İnsanlar bunlardan gelip bir feyz alıyorlar, işte dokunuyorlar. İnsanlar çünkü dokundukları yerler de belli. Bir umut. Herkes bir yerden bir umut arıyor. Bu bir inanç meselesi. Dünyadaki bütün inançlara saygılıyız. Yeter ki kendi yaşadıklarını başkasına dayatmasınlar. Gezimizin bu bölümünde yemeğe gidiyoruz. Tapınak gezisi sona erdi. Şimdi buradan da yemeğe gidiyoruz. Yemekten sonra da bot ve kayakla gezi yapılacak. Ama yağmur yağıyor. Şansımıza hava bozdu. Yağmur yağıyor. Ne yapalım, olsun. Bu kadar olur. Yanımda da Avustralya'dan bir arkadaş var. Name please?
John.
John.
John from Australia.
My name is İsmet.
Smith.
İsmet. Evet. John ve eşiyle
My wife.
Okay.
From Sydney.
Avustralya Sydney'de yaşıyor kendisi. Burada işte elektrikli araçla giderken sohbet ediyoruz. Evet, yemek yiyeceğimiz yere geldik. Böylesine şelale akan bir yer. Hoş, güzel görünüyor gerçekten. Vay. Evet, gezi devam ediyor. Bakalım burada yemeğimizi yedikten sonra daha neler yaşayacağız, göreceğiz.